C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Genel Başkan Yardımcısı Haluk Koç'un oğlunun nikah törenine katıldı. Nikah şahidi olan Kılıçdaroğlu, evlilik cüzdanını çifte verirken, bu iki çapulcuya ömür boyu mutluluklar, onlardan yeni çapulcular bekliyorum dedi.
Bu iki çapulcuya ömür boyu mutluluklar diliyorum. Ve onlardan ve onlardan yeni çapulcular bekliyoruz.
Üniversite adaylarının katıldığı L Y S'nin sonuncusu Edebiyat Coğrafya sınavı sona erdi. Zorlu maratonu bitiren öğrencilerden bazıları soruları kolay, bazıları ise zor buldu. Antalya'nın Kumluca ilçesi açıklarında içinde on bir mürettebatın bulunduğu kuru yük gemisi ambar kısmından su alarak battı. Yara almadan kurtulan on bir mürettebat gemiyi botlarla terk ederken gemi ise suya gömüldü. Ankara'da Gezi Parkı protestolarına destek vermek için yolu trafiğe kapatan grup tüm uyarılara rağmen dağılmayınca polis müdahalesiyle karşılaştı. Olaylarda güvenlik güçlerine taş ve şişe fırlatan gruptan çok sayıda kişi gözaltına alındı. Öte yandan eylemciler olayları görüntülemek isteyen basın mensuplarına saldırdı. İzmir, Ankara ve Tunceli'de düzenlenen operasyonlarda İzmir'deki Gezi Parkı eylemlerinde provokatörlük yaptıkları, terör örgütüne üye oldukları iddia edilen on dört kişi gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen on dört kişiden on üçü tutuklandı.